Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tahıl Koridoru Anlaşması uzatılmazsa ne olur? Uzman isim açıkladı. Değerli izleyenler, geçtiğimiz Temmuz ayında Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin aracılık ettiği Tahıl Koridoru Anlaşması için flash bir açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması geçerliliğini yitirmiştir. Rusya'yı ilgilendiren koşullar yerine getirildiğinde Rusya derhal anlaşmaya geri dönecektir. Anlaşmanın Rusya'yı ilgilendiren kısımları yerine getirilmemiştir. Bu nedenle yürürlükten çıkmıştır. Şimdilik anlaşma durdurulmuştur açıklamasında bulundu. Peki Rusya ile Ukrayna arasında yapılan Tahıl Koridoru Anlaşması sona ererse ne olur? Dünya bu anlaşmanın sona ermesinden nasıl etkilenir? İstinye Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın katıldığı bir yayında Tahıl Koridoru Anlaşması'nın sona ermesinin ardındaki nedenleri ve sonucunda yaşanabilecek durumları anlattı. 1. Gıda ve gübre ihracatı engelleniyor. 2. Rusya Tarım Bankası uluslararası bankacılık sistemine döndürülmesi isteniyor. 3. Rusya'nın SWIFT ödeme sistemindeki aksaklığın giderilmesi. 4. Tarım makinelerindeki parça tedariğinin giderilmesi. 5. Gemi üzerindeki kısıtlamaların kaldırılması. 6. Odessa'daki limanda sıvı amonyak boru hattının yeniden açılması. Mesut Hakkı Caşın, Tahıl Koridoru Anlaşması'nın sona ermesi durumunda ise dünyayı ciddi bir gıda krizinin beklediğini söyledi. Ortalama 38-40 devletin Ukrayna limanlarından gelecek tahıllardan yararlandığını belirten Caşın, "Ben ümitliyim, anlaşma uzatılmazsa dünya krize girer, Rusya'ya bir şey olmaz" ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.